Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu modelimizin bir önceki videoda detaylı bir şekilde anlatımı var. Beyazla göstermiştim, videoyu hazırlamıştım. Belki belli olmamıştır diye bu videomuzda da renkli iple göstermek istedim. Hadi başlayalım modelimize. 10 ve katları istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Şöyle zincirimi çekmekle başlıyorum. 10 ve katları istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Bu modeli lastik üzerine de direkt uygulayabilirsiniz. Zincirimi çekip modelimize başlayalım. 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime trabzan. Yan yana 4 tane trabzan. Her zincire bir tane, 4 tane trabzan örelim. Yan zinciriyle 5 tane olacak. 5. 3 tane zincir çekelim. İlmek aldım. 2 tane zincir boş bırakıp 3. zincirime trabzan. Tekrar 3 tane zincir, ilmek aldım. 2 tane zincir boş bırakıp 3. zincirime bir trabzan ve yan yana her zincire bir tane, 5 tane trabzanımız olacak yan yana. 4, 5. Tekrar 3 tane zincir, ilmek aldım. 2 tane zincir boş bırakıp 3. zincirime bir trabzan. 3 tane zincir, ilmek aldım. 2 tane zincir boş bırakıp üçüncüye trabzan. Yine aynı yan yana 5 tane trabzan. Her zincire bir tane. 5 trabzan, 3 zincir, 1 trabzan. Bu şekil istediğiniz genişlikte modeli yapabilirsiniz. 3 tane zincirle geri dönüyorum. Baştaki 5 tane trabzanımı örüyorum. Birinciyi zincir olarak sayarak 4 tane trabzan. Zincirle beraber 5. 3 tane zincir.
İlmek aldım. Burada şimdi hepsini aynı anda kapatmıyorum. Tek de çıktım. İlmek aldım. Diğer yuvanın içine de tek de çıkıp hepsini aynı anda toplayıp kapattım. 3 tane zincir. İlmek aldım. 5 tane trabzanım vardı. Hepsinin tepesine birer tane batarak trabzanlarımı örüyorum. Bu trabzanlar sayısı ne eksilecek ne çoğalacak. Tersinde de düzünde de 5 tane trabzanımız örülecek. Şimdi yine 3 tane zincir. İlmek aldım. Birinci yuvanın içine girdim. Tek de çıktım, kapatmıyoruz. Tek de çıktım. İlmek aldım. Diğer yuvanın içine girdim. Tek de çıktım. Şimdi hepsini aynı anda kapatabiliriz. 3 tane zincir. 5 tane trabzanım var kenarda. Hepsinin tepesine birer tane trabzan örerek sona gelelim. İkinci sıramız bitti. Çok kolay bir model. Bu renkte daha çok anlaşılacağını düşündüm. Evet, devam edelim. Kenar için 3 tane zincir. 4 tane trabzan örelim. Kenar zinciri ile 5 tane. Evet, 5 tane. 3 tane zincir. İlmek aldım. Şurada trabzan örmüştük. Onların ortasına girdik. Tek de çıktık. Tekrar ilmek alıp tek de çıkıp hepsini aynı anda kapattık. 3 tane zincir. İkinci yaptığımızın trabzan boşluğundan girdik, bir trabzan. 3 tane zincir. Zincirle trabzan boşluğuna girip bir sık iğne, ilmek aldık. Trabzanın boyuna örüyoruz çiçeklerimizi. Bir tane trabzan, 3 zincir, 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne.
Tekrar ilmek alıp bir trabzan, 3 tane zincir, 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. Böyle 5 tane olacak. Evet, 5.'yi örüyorum. 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. Tekrar 3 tane zincir çekip dibine bir sık iğne. Şimdi orada 2 tane trabzanımız vardı. Birinciye bunu ördük. Şimdi karşısındaki trabzana öreceğiz. Şöyle duracak. Sol tarafı ördük. Şimdi sağdaki trabzanı. Devam edelim. 2 trabzanın ortasına girdik bakın tığla. Şuraya. Bir sık iğne örüyoruz öncelikle. 3 tane zincir, ilmek aldım. Aynı trabzanın boşluğuna şuraya bir trabzan, 3 tane zincir, tekrar şu kirpiğini yapıyoruz. Tekrar trabzan, 3 tane zincir, 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. Yine aynı 5 tane hazırlıyoruz bu şekil. Aynı yere 5 tane trabzan örüyoruz. 3 tane zincir çekip 2 trabzan boşluğuna sık iğne ile girmeyi unutmayalım. Çok kolay bir model. Sadece bu sırası biraz oyalayabilir. Eliniz gözünüz alışınca kolay gidecektir. Şurada 3 tane zincirimiz var. Şimdi 3 tane zincir çekelim. Oraya sık iğne ile batalım. Evet bakın sağlı sollu ördük. Şimdi 3 tane zincir. Şu arkadaki 3 tane zincirli yerimize bir sık iğne. Bu ördüğümüz sık iğne bir sonraki sırada bize lazım. 3 tane zincir. Önümüzde 5 tane trabzanımız var. Birer tane trabzanlarımızı örelim. 5. Tekrar 3 tane zincir çekip çiçeğimizin aynısından bir tane daha örelim.
Onu da şöyle yakınlaştırayım. Daha kolay görünsün. 3 tane zincir ilmek aldım. Şu iki trabzan boşluğuna girdim. Tek de çıktım. İlmek aldım. Aynı yere tek de çıkıp hepsini aynı anda kapatıyoruz bakın. 3 tane zincir. İlmek aldım. 2 trabzan boşluğuna girdim. Bir trabzan. 3 tane zincir. Trabzanla zincir boşluğuna girip bir sık iğne. İlmek aldım. Tekrar aynı yere bir trabzan. 3 tane zincir. 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. İlmek aldım. Tekrar bir trabzan, 3 zincir, 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. 5 tane olacak böyle böyle. 5 taneyi örelim. Aynısını diğer trabzana da yapıp çiçeğimizi bitirelim. Zor gibi görünse de çok kolay bir model. 3 tane zincir ve bir sık iğne. 5 tane oldu. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Dibine bir tane trabzanı battığımız yere sık iğne. Şimdi çeviriyoruz. Diğer trabzana da aynı bu şekilde bu tarafa ördüğümüz gibi örüyoruz. Ortadan girdik bir sık iğne. 3 tane zincir, ilmek alıp bir trabzan. 3 tane zincir, zincirle trabzan boşluğuna giriyoruz, bir sık iğne. İlmek aldık, tekrar bir trabzan, 3 tane zincir, 2 trabzan boşluğuna bir sık iğne. Çok karışık, böyle zor gibi görünse de model bakıldığı zaman, örmeye başladığınız zaman çok kolay. Herkesin örebileceği bir model. Sadece bu sırası çiçeklerin yapımında oyalayabilir biraz ama diğer sıraları çok kolay. Çabucak ilerleyen bir model. 5 tane olduğu zaman 3 tane zincir çekiyoruz. Bu sıraya başlarken 3 tane zincir çekmiştik. O zincire, yani şu zincirimize bir tane sık iğne ve bu sık iğne bir sonraki sırada lazım olacak. 3 tane zincir, ilmek aldık ve sıradaki trabzanlarımızı örüyoruz. 5 tane.
Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. 10 ve katları. 3 tane zincir. Şöyle bir bakalım çiçeklerimize. Evet, bakın daha bitmedi. Devam edelim. 4 tane trabzan. Kenar zinciriyle 5. 3 tane zincir. Sık iğne yapmıştık çiçeğimizi bitirince. O sık iğne tepesine bir tane daha sık iğne. 3 tane zincir, ilmek aldım. 5 tane trabzanım var önümde. Hepsinin tepesine birer tane trabzan. Çok kolay sıraları modelin. Şöyle hemen 3 tane zincirle devam edelim. Çiçeği yapınca bir tane sık iğne yapmıştık. Onun tepesine tekrar bir sık iğne. Şöyle arada yakınlaştırıyorum ki anlaşılsın. Bir çiçekte anlaşılmadıysa diğer sırasında anlaşılsın diye. Şimdi tekrar sık iğneden sonra 3 zincir 5 tane trabzanımızı örüyoruz. 3 tane zincir, modeli çevirelim. Ve modelimizin son sırası. 4 tane trabzan örüyoruz. Kenar zinciriyle 5. 3 tane zincir. Şuraya bakın, çiçeğin ortasına fıstık yapacağız.
Eğer ipiniz çok ince ise 6-7 defa fıstık doldurun. Bakın. Evet. 1 2 3 4 kapattım. 3 tane zincir, ilmek aldım ve trabzan. Sıradaki trabzanları 5 taneyi örüyorum. Hepsinin tepesine birer tane. Bu trabzanlarımız baştan sona kadar aynı gidecek. Şöyle yakınlaştırayım. 3 tane zincir, ilmek aldım. Şu çiçeğin tam ortası. Oraya girdim. 1 ilmek aldım, 2 ilmek aldım, 3 ilmek aldım, 4 2 de kapattım. Eğer ipiniz ince ise dediğim gibi 6-7 defa doldurun fıstığı. Fıstığı ne kadar çok doldurursanız o kadar güzel olur. Ve kenardaki 5 tane trabzanımı örüyorum. Ve modelim bitti. Gördüğünüz gibi her renkte ayrı bir güzel duruyor. Hemen şöyle devam edelim. İkinci modelin başlama sırasını da, yani ilk sırasını da örelim ve bitirelim. 4 tane trabzanımı ördüm. Kenar zinciriyle 5 tane. 3 tane zincir, ilmek aldım. İlk yuvanın içine tekte çıktım. Kapatmıyorum. İlmek aldım. İkinciye girdim. Tekte ilmek alıp hepsini aynı anda kapattım. 3 tane zincir ve 5 tane trabzanımı örüyorum. Ve böylelikle ikinci modele de başlamış olduk. Tekrar 3 tane zincir, ilmek aldım. Birinci yuvanın içine girdim. Tekte çıktım, kapatmadım. Tekrar ikinci yuvaya da tekte çıktım. İlmek alıp hepsini aynı anda kapatıp 3 zincir ve 5 tane trabzanımı örüp modeli bitiriyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha detaylısını modelin bir önceki videoda bulabilirsiniz.
Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Abone olmayı, videolarıma beğeni, yorum atmayı unutmayınız. Bildirimleri açın. Her yüklediğim yeni videodan haberdar olun. Evet, şu da beyaz renkle ördüğüm aynı modelin 3 modellisi. Detaylı anlatım için bir önceki videoya bakabilirsiniz. Tekrar teşekkürler.